Merhabalar sevgili izleyenler, ben Yüksek Ziraat Mühendisi Selçuk Uysal. Timak Agro Gübre firmasında çalışıyorum. Karaman bölge sorumlusuyum. Yanımda Duran abim var, Duran Cihan. Timak Agro Çumra Kaşnar bölge sorumlu abimiz. Şu an işte İç Anadolu bölgesini kasıp kavuran Çumra'daki kenevir tarlasındayız. Birçok çiftçimizin merak ettiği, işte neden herkese izin verilmediği gibi soruları bir kısım cevaplandıracağız. Çiftçimiz Mustafa abimiz de buradaydı ama bir hastaneye gitmesi gerekiyordu. O yüzden videoya katılamayacak kendisi. Ama Duran abi de konuya hakim olduğu için bölgede kendisi. Yani merak ettiklerinizi en azından bu videoda biz sizlere göstermiş olacağız. Hasata yaklaşık bir haftamız kaldı. Bir hafta içi, bir hafta sonrasında burası hasat edilecek. Tamamen sanayilik bir bitki. Kimse yanlış anlamasın burada. Önce hasadı nasıl olacak? Hasattan sonrası satışı nasıl olacak? Nerelerde işlenecek? E, hasat sırasındaki işlemler nasıl olacak gibi soruları cevaplandıracağız burada. Evet Duran abi, biz besledik, büyüttük, bu noktalara getirdik. Çiftçimiz tabii bu noktada getirdi, yaptı bu işleri. Bundan sonrasında ilk önce hasatta mı? Hasat nasıl olacak abi? Bu normal bir biçerli oluyor mu, olmuyor mu?
Hasat şöyle, bununla ilgili özel biçerler var. İki kademeli.
Evet abi.
Önce üst kısmı üçte bir oranın yukarı kısmı e, biçiliyor.
Hı hı.
Bu tohum için ayrılıyor. E, belli bir miktar tarlada veya uygun bir yerde kalıp kurutulup tohumları alınıyor. Alt kısmı da hemen e, diğer biçimin arkasından biçiliyor. Orası da alt kısmı da yine boşa gitmiyor. Bu da değişik sektörlerde değerlendiriliyor. Özellikle yalıtım ve inşaat sektöründe ciddi bir pazar payının olacağını düşünüyorum. Bizi asıl ilgilendiren tarım kısmının üst kısmı bu tohumluk olarak ayrılacak. Belli bir süre kurutulduktan sonra bu tohumları ayrılıp tohumluk olarak pazarlanacak.
Bu kısmı değil mi abi? Şu kısımları.
Evet, bu kısmı tohumluk olarak ayrılacak.
Evet.
Bundan kalan e, vejetatif kısımda yine aynı şekilde kurutulup diğer alt kısmı gibi e, inşaat sektöründe değerlendiriliyor.
Hı hı.
Son zamanlarda kuraklığın özellikle İç Anadolu bölgesinde hakim olması nedeniyle benim için ciddi manada ümit var bir bitki olarak görülüyor. Son zamanlarda İç Anadolu'nun kuraklık olması nedeniyle kenevir bitkisi e, alternatif bir bitki olarak gözüküyor. Bununla ilgili Çumra'da bir yapılanma var. Birlik kuruldu, üst birlik kuruldu.
Evet.
Şu anda deneme aşamasındayız. Kaç yıl içinde de e, bunun e, yaygınlaşacağı, sanayisinde kurulacağını ümit ediyoruz. Yaygınlaşırsa çiftçimiz için gerçekten güzel bir gelir kapısı olacaktır.
Peki abi, e, geçenlerde bazı toplantılar yapıldı, işte konuşuldu, Karaman'a gelecek veya işte Konya'nın diğer çevrelerine gidecek vesaire. Seneye olur mu böyle şeyler? Veya karşımıza çıkan duvarlar var mı?
Seneye devam
Onlar neler?
var, öyle duvarlar var da bunlar e, birer birer aşılıyor.
Hı hı.
Bazı bürokratlar da bunlara sıcak bakıyor, gelecek vaat ediyor. Özellikle e, susuz ortamda yetişmesi veya daha az suyla yetişmesi Alternatif bir bitki olarak görüldüğü için hem çiftçi hem de sanayici bakımından uygun olarak görülüyor.
Hı hı.
Şu anda en büyük sıkıntımız bu işin sanayisinin olmaması.
Heh, evet abi.
Bundan işte iplik veya inşaat sektöründe kullanılabilir hale getirirsek bunu da sanayicimizi inandırırız. Eğer buraya sanayi kurulursa çiftçi çok rahat bir şekilde bunu sanayinin istediği kadar, hatta daha fazlasıyla üretmeye hazır.
Nereye gidecek? Hasatı yapılsa işleme nereye gidecek mesela buradan abi?
Henüz açılmadı. Buradaki işleme e, direkt tohum olarak değerlendirilecek. Tohumu alınıp e, Karadeniz bölgesinde ekecek çiftçilere tohumluk olarak dağıtılması öngörülüyor şu anda.
Hı hı. Hı.
Tabii bu bölgeye de seneye ekimi düşünülüyor. Biraz daha fazla ekimi düşünülüyor.
Evet. Aslında pilot bölgenin dışına çıkılamaması, genişletilememesi, bunun seri üretime geçilememesinin sebebi en büyük duvar biz bizim işleme noktamızdaki problem. Yani bir e, yatırım yok bunun için.
Evet.
Doğru mu abi?
Bunun için bir yatırım yok.
Evet.
Bunun için ciddi bir yatırım olsa çiftçi bunu çok rahat bir şekilde üretir ve e, o yatırımların istediğini fazlasıyla üretmeye hazır.
Hı hı. Teşekkürler Duran abi. Öncelikle sadece şu an tohumlukta kullanılacak ama iplik sanayinde veya inşaat sanayinde kullanılamayacak.
İnşaat sektöründe.
Doğru mu abi? Şu an için kullanılabilir ama işleme yerimiz olmadığı için maalesef kullanılamayacak bu sene.
Evet, şu anda değil. Kullanamıyoruz.
Bölgeye bir işletme bekliyoruz. Buraya bir yatırım yapılması lazım. Yani burada Çumra olur, Karaman olur, Aksaray olur bilmiyorum. Belki orta bir bölge seçilir. Aksaray veya Karaman bölgesinden tabii ki buralara gelinebilir mi? Gelinebilir. Sevgili üreticilerimiz, bizi dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Duran abim ve ben Selçuk Uysal sizlere e, hoşça kalın ve bereketli sezonlar diliyoruz. Görüşmek üzere bir dahaki videomuzda.